Kahramanmaraş merkezli depremlerde Hatay'da büyük bir yıkım yaşanmış, yaklaşık yirmi beş bin insan vefat etmişti. Meslek grupları içerisinde en zor mesleklerden olan gassallar asrın felaketini hayatlarının en zor günlerini de geçirmişti. Hatay Büyükşehir Belediyesi Mezarlıkları Daire Başkanlığı'na görevli gassallar asrın felaketini yaşadıkları zorlu süreci anlattı.
Evet. Tamam tamam. Sadece köpük şey.
Asrın felaketinde cenazeleri teyemmüm abdesti olarak defnettiklerini ifade eden Gassal Mehmet Küçük, normal günlerde cenazeyi en ince ayrıntısına kadar her şeyini yapabilirken o gün mahşer gününde kendi işimizi yapmakta zorlandık dedi.
Yani gassallık mesleği dışarıdan göründüğü kadar kolay bir meslek değil. Ee, çeşit çeşit cenazeler, çeşit çeşit cenaze yakınlarının acılarını görüyorsun. Ama bizim için en zoru altı Şubat gecesinin günüydü. Ee, o gün e, bizim mesleğimiz daha fazla zorlaştı. Ee, normal günlerde cenazeyi en ince ayrıntısına kadar her şeyini yapabilirken o gün o mahşer, mahşer günü gibi bir günde yani biz elimizden gelenin fazlasını yapmak istedik ama e, sadece teyemmüm aldırıp kefenleyip o şekilde cenazeleri defnettik.
on üç yıllık Gassal Hacer İnce de asrın felaketinde vefat eden insanları suyla yıkayamamanın kendileri için zor olduğunu ve yakınlarının teyemmüm abdesti aldırarak defnettiğini söyledi.
Salım on üç yıldır altı Şubat'ımızda çok cenazelerimiz oldu. Yıkamak istedik ama yıkayamadık. Teyemmüm yaptık. Kefenle, üstüne kefen öyle açtık. Çok acı yaşadık. Çok zor günler geçirdik. Meslekle anlamımız zorun üstüne zorduk. Yıka, yıkayamadığımız için zordu.
Kimler vefat etti?
Teyzemin çocukları ailece olduğu gibi.
Onları da mı siz yıkadınız?
Yıkayamadık, teyemmüm yaptık sadece.
Asrın felaketinin yıl dönümünde kenti için bütün mezarlıklarda titizlikle çalışmaların yapıldığını ifade eden Büyükşehir Belediyesi Mezarlıklar Daire Başkanı Mustafa Şener de asrın felaketi olan depremde ben ailemden on altı kişiyi kaybettim. O gün bugüne kadar devamlı deprem şehitlerini anıyoruz ve ikinci yıl dönümünü yaşayacağız. altı Şubat'tan itibaren devamlı deprem şehitlerimize çalışmalar yaptık dedi.
Asrın depremi olan altı Şubat'ta ben de ailemden bir on altı kişiye yakın kişiyi kaybettim. O günden bugüne kadar da Devamlı depremler, deprem şehitlerimizi almak için ikinci sene yaşıyoruz. O günden bugüne kadar da e, devamlı deprem şehitliğimizde çalışmalar yaptık. E, gelen e, oradaki deprem şehitlerimizin yakınlarına devamlı ikramlarda bulunması, Kur'an-ı Kerim okutulması ve aynı şey zamanda e, oraya bir cami inşa edildi e, deprem şehitliğine. Bu cami de e, aynı zamanda e, oraya gelen insanların e, rahat bir şekilde ibadetini yapması amacıyla e, güdenerek yapılan bir camiydi. E, tüm Hatay'da mezarlıkların tamamında e, temizlik çalışmalarımız, e, bordürlerin tamiri, e, depremde yıkılan, dökülen, e, kırılan e, mezarlarımızın tamirleri, ayrıca e, abidelerimiz, e, eski şehitlik abidelerimiz vardı. Bunların tamirleri yapıldı. E, temizlikleri, temizlik çalışmalarımız son hız devam etmektedir. Hatay Büyükşehir ailesi olarak e, Mehmet Öntürk Başkanımızın önderliğinde e, biz bu çalışmalarımızı son hız devam ettirmekteyiz. İnsanlarımız oraya geldiği zaman, deprem şehitliğine geldikleri zaman, asri mezarlıklarımıza geldikleri zaman e, temiz bir mezarlıkla e, karşılaşmalarını ve rahat bir şekilde mezarlarını e, ziyaret etmelerini sağlayacağız.